Ay astı yen no flabber Where is your mother setti derviş father Mother father topraktır Yazık kafasını çok sert vurdu galiba Keşmiş olsun kardeşim <laughs> Minimini bir kuş donmuştu Pencereme konmuştu Ellerim bak boş kaldı Niye boş kaldı Allah planı versin Planı versin ama Allah. Allah planı versin Mini mini bir kuş donmuştu Pencereme konmuştu Mini mini bir kuş donmuştu Pantaneme konmuştu Kardeş bıraksana beni Yoksa öperim eden da, kızını dayını gideni Dedin kardeş çağırırım arkadaşlarınızı bir kuleden veya merdivenlerden ya da samanyolu galaksisinden fırlatmanın nasıl bir şey olduğunu merak ettiniz mi? Yo etmedim hangi manyak eder ki? Ben ettim. Kimi ettin kardeşim? Seni küçük kaka boku seni. Evet arkadaşlar hepimiz burada bugün hayırlı bir iş için toplanmış bulunmaktayız. Meslemeden ders alan oğlanımız ve acaba yol yakınken dönsem mi diye düşünen zamanlı kızımız bir yuva kurmak için belediyemize müracaat ettiler. Ben de Roblox belediyesinin bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri maşa ile kocayı ilan ediyorum. adım sen inşallah alkışlıyorsun Arkadaşlar ışıklar gidip geliyor Sen yapıyorsun Evet Ya bana ne oldu ya Yapımcı yine bizle dalga geçiyor <laughs> Yapımcı üzerime bindi vuruyor kırbacı vuruyor kırbacı Haram oldu gençliğin bak talan da oldu Ah odun toplamaya gittin yalan oldu Zalim canavar Odunlar <laughs> Bu hiç iyi değil. Bunun sonu hiç iyi bitmeyecek. Ulan ilk defa doğru bir şey söylediniz. Bu çok doğru. Bak canavar da sana hak ver. Bir dakika bu iyi bir şey değil lan. Şimdi biri kurban edilmek zorunda. Bana bir şey olmaz. Kesin ben ya.